Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ben 10 Süper Obby oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk olarak arkadaşlar burada bizi Ben 10 yapmış. Klasik obilerden yine arkadaşlar. Burada bize Ben 10 kıyafeti giydirmiş. Buradaki yukarıda 40 tane, biz arkadaşlar 40 tane parkurun %1'ini tamamlamış. %1 tanesini tamamlamışız. Ay 40'ta bir tanesi tamamlamışız. Arkadaşlar oyunda şöyle bir değişiklik var. Yani hani mesela bu şu anda arkadaşlar normal Ben 10'in obisi, oradan Ben 10 de yeşil siyah olduğu için böyle yapmışlar. Şu karşıda arkadaşlar bir şey görüyorsunuz. O sürpriz. Orada bir tane karakter var. Sürpriz. O sürpriz olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada arkadaşlar dönen bir şey var. Onun şu kenarına atlamalıyız. Hop! İnanmıyorum.
Kostümün gitti.
Hop. Atladık arkadaşlar. Buradan Ben 10'in karakterlerine dönüşebiliyoruz.
Tane.
Mesela dönüştüm şu anda. Ama yüzüm niye olmadı? Neyse. Burada arkadaşlar bu karakterin ismi ne ya? Neyse. Burada arkadaşlar sarı ve kırmızı olduğu için böyle şeyler var. Hemen gidiyoruz. Umarım bitirebiliriz.
Ne kasa?
Heh. Bakalım arkadaşlar şöyle. Bunun içi dolu. Bundan geçiyor. Ne? Ya Ben 10 kıyafetine geri döndüm ya. Of, bunu tahmin etmem lazım. En kenardakiymiş. Bunu da tahmin etmem lazım. Dur dur bu. Ya, nasıl ya? Bunu tahmin etmem lazım.
Tamam. Tamize.
Bence şu. Ne? Orta.
Orada mı?
Mantıken orta. Sonra bir daha orta. Ne? Nasıl ya?
Orada, orada.
Hiçbir denediğim olmuyor ya. Şurası. Bence de orası artık. Oha. Yok artık. Her denediğim yanlış çıktı. Sonuncusunda doğru çıkıyor. Şurası. Ve arkadaşlar bence bitiremeyiz.
Ben de piçi.
15 dakikadan arkadaşlar uzun süre video çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü 15 dakikadan uzun süre video çekemiyorum derken düştüm. O ne ya? Ya oyunu bitirmiş.
Sen de benim piçi.
Daha 8. turdayım. 3. dakikada ya.
Sen de olsa.
Oraya zıplayamadık. Şöyle o zaman çaprazda gidiyoruz. Var ya burada da düşersem var ya bir de oyun. Ah, Allah düşüyor. <gasps> Ya daha mavi yere geçemedim ya. Ne? Checkpoint de yok orada. İnanmıyorum ya. Oh. Ne buradan dümdüz zıplaya zıplaya. Bu karakterin adı neydi ya?
Kostümü Hadi pişer.
Neyse bir şey olmaz. Bilmeme ne gerek var ki. Lan benim canım niye az? Benim canım niye yarı can?
Şimdi çok.
Aa canım yarı oldu. Kıyafeti aldım, canım yarı oldu. Arkadaşlar. Bir kere de şu kostümlü halimle bitireyim şu parkuru ya. Ha ha. Ya ben noobum. Ben eskiden bu parkurlarda proydum ya.
Yaşım da olsun.
Ne uzun sürdü ya.
Ne uzun.
Aha bu ne ya? Bu ne ya? Bundan nasıl geçeceğiz?
Kutu kutu.
Zıplayalım bakalım. Hoppa.
Ha.
Ya daha çok kötü ilerliyorum.
Hı, benim çok. Kostümü
Ha bunu biliyorum. Neydi adı ya bunun? Hepsinin adını unuttum.
14'ü
Ben de bitiremem ya. 100 100. Asla bitiremem.
kaybetti.
Aa öldüm işte. İlk de ilk leveldeyim. Ama kostümü aldığımda niye canım gidiyor ya?
Gitti.
Bu da saçma olmuş. Hop hop hop. Hop! Ya of ya.
Git.
Geçemiyorum, heyecandan geçemiyorum ya. Ben niye böyle oldum? Yani 5. dakikada 14. yerdeyim. Sakin gitmem lazım. Ne? Ben değmedim. Ben değmedim.
Din. Das.
Ben değmiyorum arkadaşlar. Oyunda bug var. Oh.
Onda bu da çok güzel.
Şimdi hızlı olmam lazım.
Şimdi
Allah.
ama dur.
Telaşlıyım. Çok boşluk koymuş. Biliyorum ama oraya çok boşluk koymuş. Bence asla bitiremem. Yok yok. Ben 7. dakikada mahvoluyorum. 7. dakikada ben şimdi 30'a falan gelmişimdir. Ben bugün tersimden kalkmışım arkadaşlar galiba. Gene arkadaşlar dediğim gibi bu klasik parkurlardan da. Şimdi siyah bir şey var önümde. Dümdüz gideceğim. Aha. Hızlı gidiyoruz.
Hiza kostüm.
He. Bu neydi?
Bu Hiza kostüm.
Ya bu değil. Adı neydi ya?
Adı Kurt.
Unuttum ben adını.
Adı Kurt.
Neydi bunun adı ya?
Kurt, kurt.
Arkadaşlar hepsini yorumlara yazın bu uzaylıların adını.
Adı Kurt, Kurt.
Ben bunu biliyordum. Neydi adı?
Adı Kurt. Ben senin.
Buraya geçtik. Şimdi bu topların üzerinden geçiyoruz.
Ha.
Arkadaşlar bitirebilir miyim ki ya?
Ki.
Bu da insanazor arkadaşlar. Bunu hatırladım. Adı insanazor. İnsanazordu bu. Allah Allah! Ne? Ya. Çocuk bir dur sen de ya.
Ben masum. Kadın adı ne olmuş? Ben masum.
O üstünden zıpladım. Ya kıyafetine gerek var ki. Öleceğim zaten. Heh, biliyordum.
Zaten'in kostüm.
Hop.
Hoppa.
Hoppa. Hop.
Hoppa.
Hop.
Hop.
Evet işte bu. Heh. Sen seç. Sen seç. Bu. Öldüm. Bu. Ha, buymuş. Mantıklı tahmin yapabilirim. Bu yok. O. Bence şu. Bir daha var. Yok.
En sağdaki ve bence şu. Hangisi? Sen de ne? Ben de diyorum. He işte ne? Ben ha orası. Çocuk gösteriyor. Geldik. Ya daha çok var. Hızlı olmam lazım.
Az kaldı az. Odun bir az kaldı.
Çocuk bize yol... Arkadaşlar çocuk bize yolu gösteriyor. Eyvallah. Abi hangisi?
Aha.
Heh. Bu uzaylının adını da biliyorum. Dört kol. Değil mi?
Ko.
Ha. Yok bunu bilmiyorum.
Bu?
Dört kol değil mi?
Ko.
Yok fotoğrafı dört kol değil.
Aa, şurada şurada.
Bu neydi adını ben bilmiyorum.
Adı şu mu?
Dın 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 dın. Geçtik. Sonuncusu. Uf.
Hmm.
Arkadaşlar bitiririz ya.
Hadi bitti.
30. level. Son 10 level kaldı. Birazcık heyecanlandım. <gasps> Ne?
Kustum ben. Kustum kustum.
Karakteri anlatmaya zamanım yok. Koşmam lazım. Aa! Ha, görünmüyor ki siyahlıktan. Orayı nasıl atlayayım ben? Abi çok görünmüyor bir şey arkadaşlar. Tamamdır. Çok az kaldı.
Az kustum ben.
Arkadaşlar be hadi. Çok az kaldı.
Az. Halıdan bitti.
Bitirmem lazım arkadaşlar. Son 6 tur kaldı.
Bu uzaylıyı da biliyorum, adını unuttum.
Adı koku.
Bu arkadaşlar Ben 10'in bir tane filminde var, yeni uzaylı.
Hı hani.
Ah, hadi. Bu arada niye yanlış kostümü koymuşlar da rengi değişik bu parkurun? Neyse. Abi çok az kaldı. 3 4. Bitiyor. Koş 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 koş.
Sen koş koş. Agam. O beni. Dersimi. Ay.
Aa! İnanmıyorum bitiremezsem. 2 dakika. Abi birisi bana yardım etsin. Ah, hadi. Ah. Son yer.
Sonda. Sonda, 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 sonda.
Ve rozetimizi alıyoruz. İşte bu.
Kustum ben.
İşte bu be.
İşte bu bu.
Arkadaşlar bitirdik be. Bu kostümleri niye alamıyoruz?
Ana.
Neyse. Evet arkadaşlar bitirdik. Buradan surat değiştirebiliyoruz. Hemen gözlüklü ben suratı istedim. Oh be.
O ben.
Yok yok, ben komutan olurum. Komutan. Hemen halımızı alalım. Halı. Bunu arkadaşlar her şeyi alalım. Her şeyi. Tak kafaya her şeyi. Tak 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 tak. Ve arkadaşlar artık en baştakilere artistlik yapabiliriz. Merhaba, biz bitirdik. Oo, biz bitirdik.
Nerede pasta nerede?
Uhu. Arkadaşlar başlangıç noktasına gidip veda edelim. Ah! Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.